Yepyeni bir FIFA Mobile paket açılımı videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Paket açılımına başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizle beraber şimdi paket açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere beş, beş buçuk milyon bütçemiz var arkadaşlar. Bu da iki yüz elli bin coinslik paketten tam yirmi iki tane yapıyor. Sizlerle beraber paketlerimizi açmaya başlayalım. Direkt mağazamıza girelim. Ee, İnşallah arkadaşlar bol bol seçkin çıkartırız ve paramızı kat be kat karşılarız. Hemen ilk paketimizle başlayalım. Bastım. Bakalım ilk paketimizden elit çıkartabilecek miyiz? Basıyorum. Evet arkadaşlar, Christian Benteke geldi. Soto. Almanya Ligi'nden bir oyuncu. Evet arkadaşlar, bu paket bizi batırdı biraz. Olsun, devam edelim. yetmiş yedi gen üstü oyuncular da arkadaşlar paketin fiyatını çıkartabiliyor. Umarım bol bol yetmiş yedi gen ve üzeri oyuncu çıkartırız. Bastım. Bakalım kim geliyor. Direkt tümünü aç yaptım arkadaşlar. Belki stoper Basham Sheffield United'da oynuyormuş. Biraz para yapabilir arkadaşlar. Devam edelim. bir iki yüz elli bin daha verdim. Tam ortasına bastım arkadaşlar. Bakalım kim çıkıyor. Orel Mangala çıktı. Jansen çıktı. Mora. Faşnacht. Cristante. Evet arkadaşlar, belki Cristante biraz yüz K falan edebilir. Şu anlık paket açılımımız biraz kötü gidiyor ama ilerleyen zamanlarda düzelecek diye umut ediyorum. Bastım. Ver bir elit. Vermedi arkadaşlar. Direkt tümünü aç yaptım. Bu paket gerçekten çok kötüymüş ya. Hemen devam edelim. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bir seçkin oyuncu. Vermedi. İsmail Köybaşı'yı verdi. Evet arkadaşlar. Dünya yıldızı bir sol bek. Takımımıza kattık. Gördüğünüz üzere İsmail Köybaşı. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Biz seçkin istiyoruz. Adam bize İsmail Köybaşı'nı veriyor. Evet, Ruben Garcia yetmiş yedi gen. İyi para edebilir arkadaşlar. Devam edelim. bir milyon harcamışız bile arkadaşlar. Şu an zarardayız. Zararın da zararındayız yani.
Bakalım seçkin oyuncu. Evet arkadaşlar, Mario Icardi'yi takımımıza kattık arkadaşlar. Umarım piyasası yüksektir şu an. İkinciye bastım. Abdülkadir Parmak geldi. Süper Lig'den gidiyoruz. O da güzel. Nervo, Ninga, Samba. Evet, bronz oyuncu. Evet arkadaşlar, görürsünüz bir paketten iki tane Süper Lig oyuncusu, bir de dünya yıldızı çıkardık. Mario Icardi. Şöyle S S'ini alalım. Devam edelim. Bastım. Bir iki yüz elli bin coins daha harcadım. Bakalım başka oyuncular da çıkartabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, Benedetti, Nilsson, Fernandinho Silva, Bartels, Kerry. Evet arkadaşlar, bu paket zarar. Devam edelim. Bakalım başka kimleri çıkartabileceğiz. Bir seçkin daha var be. Münir'i verdi. Evet. Hatay Spor. Şu an Süper Lig üzerine gidiyoruz. Krunic, Aldrete, Meza. Evet. Çok kötü bir paketti. Devam edelim. Bakalım seçkin oyuncu çıkartabilecek miyiz? Basıyorum. Fabio Cardozo geldi. Direkt aç yaptım arkadaşlar. Bu kadar da kötü olmaz ama ya. Şu koskoca neredeyse paranın yarısını harcadık. Sadece bir tane seçkin çıkartabildik. Böyle bir şey olamaz ya. Hala bize yetmişlik oyuncu veriyor ve yetmiş yedi üstü de vermiyor. Direkt yetmiş üçte bitiriyor. yetmiş ile yetmiş üç arası veriyor şu an. Çok kötü gidiyoruz. Bu paketten de elit çıkartamazsak başka bir paket açıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz şu an. Belki şu yetmiş beşlik Rosales biraz para yapabilir. Evet arkadaşlar, hemen şimdi başka bir paket açalım sizlerle beraber. Ee, şanssızlığımızı kırmak için şöyle geri geldim. Bir tane haftanın takımı paket açacağım. Şöyle hemen iki yüz elli bin coins'e bir tane açalım. Bastım arkadaşlar. Ve Batshuayi çıktı. Olsun arkadaşlar, biz şanssızlığımızı kırmak için açtık. Buradan bir paket tekrar geri dönelim. Sizlerle beraber paket açılımımıza devam edelim. Şu an on paketlik hakkımız var. Bu on paketlik hakkımızdan iki seçkin oyuncu daha çıkarmamız lazım ki ve yüksek dereceli, yani seksen üç üzeri oyuncu lazım. Para eden oyuncu lazım bize şu an. Bastım. Arkadaşlar yetmişlik Nahki Wells verdi. Hakaret gibi ya. Sen gel burada bütün paranı harca. Adam sana gitsin. Nahki Wells diye bir oyuncu versin. Bakın belki Williams bir elli K işte edebilir. Ferro da o kadar edebilir. Diğerlerinden bir ümidim yok. Tekrar basıyorum arkadaşlar.
Artık bir seçkin bulma zamanımız geldi. Bastım. Bir güzel oyuncu ver be. Ya yetmişlik nedir arkadaş? yetmişlik nedir? Bak yetmiş, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş üç. Şu an battığımızın resmidir yani. Açık net söylüyorum size, battığımızın resmidir. Devam edelim. Bastım. Vallahi billahi battık arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. yetmiş dört veriyor ya. Ben pazara arkadaşlar fiyatlara bakıp tekrar geleceğim. Biraz şanssızlığımızı kıralım. Bu kadar da olmaz yani. seksen üçlük bir Icardi çıkardık. Başka da çıkarabildiğimiz oyuncu yok. Bakalım piyasa değerine. sekiz yüz K bir şey. Fazla da değil yani. Şöyle çıkardığımız oyunculara bakalım. Ruben Garcia. yirmi iki K. Çok pahalı. Aman diyeyim. Cristante sekiz K. Zengin olduk ya. Vallahi zengin olduk. Şu adam kaç para mesela? on dört K. Öf. Öf. Zenginiz zengin zengin. Ferro çıkardık. Oo, milyarder olduk resmen. Böyle bir şey olamaz ya. Battık. beş buçuk milyon nasıl çöp edilir adlı videomuz devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir ücretsiz paket açacağım. Devam et. Belli mi olur? Belki bir doksanlık oyuncu. Şöyle bastım. Evet. altmış altılık geleceğin Ronaldo'su arkadaş. Devam edelim. Hemen şuradan bir iki yüz elli bin coinslik paketlerimize devam edelim. Çok az hakkımız kaldı. Umarım birkaç seçkin daha çıkartırız. Hiç olmazsa zararımızı minimuma çekeriz arkadaşlar. Bastım. Grant, Sergi Criso, Petagna, Pizarro, Foket. Evet. Bu paket de çöp arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen şöyle basıyorum. yetmişlik Vlap. yedi tane verdi. Şu an şaşırdım. Mugosa, Birsa, Orkun Kökçü, Rafael Toloi. Evet. Geri kalanlar da zaten bronz oyuncuymuş. Bakalım seçkin vurabilecek miyiz? Son beş paket. Evet. Bastım. seksen beşlik Modric. Evet. Bu bizim bütün zararımızı kurtardı diyebilirim. Çok güzel oldu. Hiç beklemediğim bir anda seksen beşlik Modric'i vurduk. Çok da güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Devam ediyorum. Şöyle bir S S alalım hemen. Devam et diyorum. Bir paket daha açıyorum arkasından. Şöyle bastım.
yetmişlik Peric, Guerrero. İsme bakın ya, bu nasıl bir isim? <laughs> Hoffman, Zivkovic ve on bronz oyuncu devam. Bir daha bastım. Son iki paketimiz. Bundan hariç son iki paketimiz var. Bir daha bastım. Bir seçkin daha verir misin? Evet verdi. Şu an verdi. Joe Bennett, Andreas Pereira, Ivo, Baba, Pellegrini. Evet arkadaşlar bu biraz değerli olabilir. Lorenzo Pellegrini'nin değerine bakacağız birazdan. Şimdi bir daha basıyoruz. Son iki paketimiz. Bir seçkin daha vuralım. Hutchinson, Jansson, Ibišević, Savali, Füllkrug arkadaşlar bu kartın seksenlik Division Rivals kartı vardı. Onu geçen hafta sattım. O yüz bin ediyordu. O en fazla ne kadar edebilir bilemiyorum. Son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. Son paketten bir Ronaldo vurmamız yok mu be? Ronaldo olmasa da Donny van de Beek'i vurduk arkadaşlar. Cidden çok güzel oldu. Son pakette bizi kurtardı diyebilirim. yetmiş beş. Ver oğlum bir yetmiş altı. Evet çok güzel arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber hemen çıkardığımız elitlerin ve yüksek oyuncuların değerlerine bakalım. Geçelim. Şöyle sata geldim. Modric'e bakıyoruz arkadaşlar. bir yedi yüz ediyor. Bakalım Donny van de Beek. O da sekiz yüz. Icardi'mizde bir sekiz yüz var. sekiz, sekiz, on altı, bir buçuk, bir buçuk, üç milyonumuzu çıkardık arkadaşlar. Bizim şanssızlığımız biraz da çıkardığımız oyunculardan kaynaklanıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, Lorenzo Pellegrini yetmiş yedilik kart yirmi yedi bin lira. yirmi yedi bin coins ne demek? Yani bir işe yaramıyor işte. Bu kadar basit. Burada mesela Ruben Garcia'yı çıkardık. yirmi üç K. Boril diye bir oyuncu çıktı. iki K. iki K nedir ya? Sen oyuncusun ya. iki K ne demek? Başka arkadaşlar çıkardığımız bir oyuncu yok. Burada paket açılımı videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.